Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seyit, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ve yepyeni seriyle daha karşınızdayız. Yanımda Sezer abi, Taner abi ve Batu var. Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ekiple birlikte arkadaşlar Gartic Phone oynayacağız. Bilmeyen yoktur herhalde. Bilmeyenler için kısaca anlatalım. Hikaye modunu oynayacağız. Yani bir hikaye başlatacağız ve onu hem önce yazacağız sonra çizeceğiz. Bakalım nasıl bir şeyler ortaya çıkacak. Hazırsanız başlayalım abi.
Ya böyle deyince ben korkuyorum ya.
3, 2, 1 ve başlıyoruz. Bir hikaye yaz. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde Ben Seyit diye bir YouTuber varmış. <laughs>
Ne kadar komik.
Evet, herkes yazıyor değil mi şu anda?
Evet.
Ne yazabiliriz arkadaşlar?
Bitti.
Bir dakika oğlum.
Bitti. <laughs> Ne kadar sürüyor?
Tata.
Süresi ne kadar bilmiyorum arkadaşlar. Hiçbir ayar yapmadık. Çünkü ilk defa oynuyoruz biz. Yani daha önceden YouTube'daki videolarına falan baktım da burayı ilk defa görüyorum.
Benim de.
Bitti mi herkesin?
Hı hı.
Alo.
Alo.
Alo, telefon.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sezer Bey'le mi görüşüyorum?
Nasılsın Hasan abi?
Hasan elma almaya ormana gider ve Erhan'la karşılaşır.
Ben <unintelligible>
Sonra elmayı yer ve gider ve Erhan'la karşılaşır. Yoktur.
Ne yapacağım?
Alo.
Bitti. Alo.
Bitti.
Eli.
Alo.
Eli.
<laughs> Ay, ormanda oha abi oha.
Terbiyesiz adam.
<laughs> Bunu kim yazdı lan? Ebru Cafer'i arar. <laughs> Buradan var ya çok güzel bir hikaye çıkarım da neyse arkadaşlar. <laughs> Hayır Cafer'i. <laughs>
Ne kadar komik.
Bitti. Alo.
Alo, alo.
<laughs> Çekmiyor. Lütfen sonra arayın. Evet. Tövbe estağfurullah. Oğlum.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Bunu kim yazdı? Hangi pislik yazdı bunu?
Neyi?
<laughs>
Bu kesin şeyin işidir.
Ya abi ya.
Bu ne oğlum?
Erhan zaten insan değil mi oğlum?
Bitti. Alo.
Yavaş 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 yavaş.
Yavaş abi hayran.
Benim de bitti.
Evet arkadaşlar, haydi bakalım başlıyoruz. Hikayemizi yazdık, şimdi çizime geçeceğiz. Bakalım nasıl bir şey olacak. İnşallah çiziyoruzdur yani, hikaye olarak yaptık ama. Ekran modu otomatik manuel, seslendirme kapalı, gösterme. Başlıyorum, hazır mısınız abi?
Kendim var.
Başladık. Aha, bir Ben Seyit varmış ve video çekermiş. Batu ne demiş? Sonra videoyu yüklermiş. Bakalım Tano Bey ne demiş? Boş. Lan niye bir şey yazmadı? Püh, rezil seni.
Aklıma hiçbir şey gelmedi.
Sezer abi ama videoda korkunç görüntüler var. Ya kim bilir ne geldi aklına <laughs> senin orada. İleri. Batu ne yazmış? Bir adam kadına çarptığı için kadın bıçak çekti. Terbiyesiz. Adam kaça?
<chuckles>
Kaç metre oldu? <laughs> Abi ne oluyor? Hikayenin geldiği nokta var. Bunu bilmeyen neyse. Orayı artık geçtim.
Burası çok alakasız oldu lan orası.
Aynen. Bakalım Taner abi ne yazmış? Evvel zaman için.
Evvel zaman içinde.
Lan oradaki yazan şeyi niye yazdın? Ormanda.
Yazmadım ki ben hiçbir şey oğlum.
Ormanlık.
Kendisi otomatik atıyor.
<chuckles>
<laughs> Ormanda kızlarla dolaşan Emrullah Cafer'i arar. Cafer'i bulduğunda onunla selamlaşır ve hal hatır sorar. Ondan sonra Cafer bir anda silah çekip vurur. Şerefsiz ya. Abi hep bir şiddet var sizde. Niye? Evet, Sezer abi ne yazmış? Hasan Elma, bu bana geldi bu arada. Erhan'la karşılaş. Bak ne kadar şeyim ya. Erhan'a elmayı verir ve onu kurbağaya <laughs> çevirir. Ondan sonra bir prens gelir ve Erhan'ı öper ve insan olur prensesmiş.
Prenses
Taner abi yine bir şey yazmamış. Ay ay.
Oğlum aklıma bir şey gelmiyor ki bizim.
Neyse dur bir dakika, bu olmadı.
yazmıyor.
Arkadaşlar bir saniye. Eksik parça başla. Evet arkadaşlar, ikinci tur eksik parça. Çizim vakti geldi. Ne çiziyoruz? Aa, şimdi siz çiziyorsunuz mu abi?
Evet.
O zaman dur, ne çizelim arkadaşlar ya, güzel bir şey çizelim. Ne çabuk bitti lan. Dur da şöyle. Valla ilk defa oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım neler gelecek başımıza. Hemen şuradan şöyle.
Bunu
Çok mu büyük oldu acaba ya? Bunu nasıl tamamlayacaklar?
değil mi?
Neyse tamam. Benim bitti.
Aa, ne?
Dur bitmedi hatta.
Taner senin bitti mi?
Kanka vallahi karar veremedim. Ne çizeceğim?
Ben bitti abi diye bastım. Evet bakalım bitirdik. Herhalde çizimleri tamamlayacağız arkadaşlar. Yanlış bilmiyor isem. İlk turda hikaye yazdık. Şimdi de çizimleri tamamlayacağız. Hemen hızlı hızlı yapalım abi. Hemen hızlı hızlı bitirelim. Bak gecenin saat 3 olmuş. Ben daha öldüm yani.
Allah aklıma bir şey gelmedi. Direkt şey yap.
<laughs> Ya bunu kim çizdi lan? Bu ne böyle?
O ne öyle?
Bu ne lan?
Birini öldürüyor galiba burada. <laughs> Adam eksik karşısında herhalde.
Tövbe estağfurullah. Arkadaş siz niye?
Baksana oğlum ateş ediyor. <laughs> Bir de şey surat.
<laughs>
Ne kadar komik.
Ay neyse, çok güzel bir şey çizdim de arkadaşlar, tamam. <laughs> Sezer abi merhaba.
Merhaba Cemal.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi, idare eder. Çizdiğim şeyi çok merak ediyor musun?
Biraz.
İyi abi. O zaman bu çizim sana gelecek birazdan. <laughs> Evet benim bitti abiler. Haydi bakalım. Geçelim bir sonrakine. Ya biraz saçma oldu ama neyse. İnşallah o oraya gitmez yani. İnşallah bunu.
Benim çizdiğim kolaydı ya.
Ha tamam o zaman. Aa bu ne? Oha, bu adama ne yaptınız lan böyle? Dur o zaman.
Buradaki mantık ne şimdi anlamadım.
Ya arkadaşlar bu video biraz canice olacak ama kusura bakmayın. Batu'ya kesin annesi yat diyor. Lan gel buraya, videodayız.
<chuckles>
Manyak.
Şimdi şurayı bir dakika.
Burada bu fotoğraftan ben bir şey anlamadım. Ne eksik burada anasını satayım?
Çiz. Eksik değil, çiz.
Çizeceksin abi.
Abi, oğlum eksiklik mi var ki burada çizim?
Evet şimdi bunun eline bir de şöyle.
Bitmiyor galiba.
Allah bu ne lan? Ve bitti. Benden bu kadar abi. <laughs> Daha fazla bir şey çizemeyeceğim. Oha bu ne? Bu ne? Ha güzel. Şimdi şurayı şöyle çizelim. Şöyle tamam. Şu şöyle şöyle olsun. Arkadaş bir kere de şu adamlara saç yapın ya. Keltoroş keltoroş getiriyorsunuz önüme. Allah Allah.
Bu ne şimdi lan?
Dur. Oha. Ne yaptım? Adamın kafa şey gibi oldu. Teyze Bey.
Allah Allah. Allah Allah.
Ne çiziyorsunuz acaba? Çok merak ettik de.
Ne mi çiziyorum?
He.
Çok güzel şeyler.
Benimki bitti desem inanır mısınız?
Ben inanırım.
O zaman bitti. Dur. <laughs> Çocuğu direkt ölüme yolladık lan burada. Dur. Oha anasını satayım. Evet bitti. Bakalım arkadaşlar neler gelecek, çok merak ediyorum.
<laughs>
Başla dedim. İlk ben ne yazmışım? Ev ne çizmişim? Ev çizmişim. Bakalım kim çizmiş benim evimi? Sezer abi. Vay. <laughs> Cemal'in evi Cemal ya abi Cemal'i bırak artık. Batu Bey. <laughs> O ne oğlum?
Bana böyle geldi.
Ne alaka lan? O ay gene iyi gene.
<chuckles>
Şu sağdaki penguen ne alaka onu anlamadım. <laughs> O ne abi? İleri diyelim. Sezer abi ne yazmış? Şey ne çizmiş? Güneşli bir havada çocuğun ağzından bir şey çık. Vay. Aferin lan Batuş. Oo bu da çay getiriyor.
Merak ediyorum bundan sonraki kim? Taner ne yapmış?
<chuckles> Gelmiş. Ne yapmış?
<laughs> Ben oyun parkı yaptım ben.
Bu ne?
Bu
Yapay zekâ şeyi gibi böyle.
burada çay içiyor bu. Şey bir şey içiyor. Bu da buradan çocuk kaydırakta kayıyor işte. Bakalım Batu ne çizmiş?
Ben ne çizmişim?
Sen nasıl bir canisin çocuk. Her resminde bir canilik var ya. Ya bu bana geldi bir de. Bu nasıl bir çizim? Adamın boya bak, şunun boya bak ya.
<chuckles>
O ne lan öyle bıçakla bir şey.
<laughs> Sezer abi ne yapmış şuna? Fatiha yazmış.
Bunun geri kalanı nerede?
Fatiha yazmış adam ya. Abi adam nerede? <laughs> Bıçaklar niye
Trump var galiba
Hayır,
havada duruyor?
arkada.
siyahlı adam nerede oğlum?
O adam yok kanka, kayboldu. Bende yoktu o adamla.
Bende de yoktu. Bu ne lan? Ya Taner abi senin çizdiğin noktaya tüküreyim. Bu ne ya?
Elmanın sapını yollamış.
Kanka kellesiz bir adam çizdim lan, kellesiz.
Taner elma yer. Lan Sezer abi yine Taner abiye <laughs> elma yer.
O hep de benim üstüme oynamışlar baba baba.
<laughs> Ağza bak.
Üçü de elma yedirmiş, ayıptır ya.
Oğlum orada üstte Taner yazıyordu.
Ay.
Ben de elma yer yazdım.
Nasıl tutturdunuz üçünüzü birden?
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Anlaşma mı yapıyorsunuz?
Umarım hoşunuza gitmiştir. Gartic Phone da bu şekildeydi. Bunun serisini istiyorsanız yorumlarda kesinlikle belirtmeyi unutmayın.
Abi.
Bir sonraki heyecanlı bölümlerde, yayınlarda görüşmek dileğiyle. Her gün saat 5'te 6'da 5-6 gibi yayında oluyoruz. Kesinlikle gelmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Çıkalım.
Hoşçakalın.